Ne tatlı aile değil mi? Seni de çok sevmişler. Gerçi bizimkiler de seni çok sevdi. Bahar, Can, Eyşan. Ki Eyşan kolay kolay sevmez kimseyi.
Beni sevdiğini nereden biliyorsun?
Ha? Ya bilmem. Öyle hissettim. E adamın kanına giriyorsun sen. Ben kendime şeytan tüylü derdim ama bak sen benden baskın çıktın.
Öyle bir söylüyorsun ki sanki kötü bir şey yapıyorum.
Yok canım, adama güven veriyorsun, onu kastediyorum. Bak bir sözüne kumarhaneleri terk ettik. Oteli, evi, her şeyi ipotekledik. Yarın ölsen ya da canın sıkılsa basıp gitsen dımdızlak kalırım ortada.
Olur mu? Ailem var, arkadaşlarım var.
Doğru söylüyorsun. Var değil mi?
Hah, geldik.
Hı. Sen bizim eve gelmekten sıkılmışsındır. Bir ara da sen beni misafir et artık.
Tabii beklerim.
Eyşan, evi çok güzelmiş dedi.
Bardan mı duymuş?
Herhalde. Herhalde ondan duymuştur.
Hepsine çok selam söyle.
Bu gidişle sen benden selam söyleyeceksin. Benden daha fazla görüyorsun hepsini.
Kamil, ne yapıyor Eyşan?
Şimdi ben de seni arayacaktım. Can'la beraber evden çıktılar. Ama şey, yanlarına bir de bavul almışlar. Alelacele çıktılar. Şey gibi.
Ne gibi? Kamil ne gibi?
Kaçar gibi.
Hah, harika. Ne zaman sarpa sardı işler böyle? Neyi eksik yaptım Kamil? Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik, şimdi herkes başka bir yere dağılıyor.
Eyşan'ı takip edeyim mi?
Bilmiyorum. Tevfik de cevap vermiyor. Hangi birine yetişeceğiz? İçimde kötü bir his var Kamil. Dayıyı bulmam lazım. İçimde kötü bir his var.
Nerede olabilir? Nereye bakmadık Ezel?
Tabii ya. Nasıl atladım? Selma Hanım'ın evine git. Dayı orayı boş bırakmaz. Hemen git.
Oyunun sonuna geldiğinde anlarsın ancak artık kuralların geçerli sayılmadığını. Anlarsın çoktan tükenmiş gidecek yerlerin.
Ulan Allah. Lan Tevfik neredesin lan?
Alo. Ha. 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 Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin? Söyle canım, ne dersin?
Allah kahretsin. Buldun mu? Kamil sen bari iyi bir şey söyle. Her şey böyle bir anda nasıl dağıldı?
Buldum. Buraya gelsen iyi olur Ezel. Yukarıda birileri var.
Dayı mı?
Değil. Başkaları. Aşağıda da birileri var. Bir de araba. Şimdi buraya gelsen iyi olur. Çünkü önce görmedim. Ama daha sonra fark ettim.
Dayı mı?
Benden önce gelmiş. Öylece duruyor. İzliyor. Bir oyun oynuyor gibi değil Ezel. Yalnız kalmış gibi. Gelsen iyi olur.